Etim ve kemiğim köpeklere yem olsun ki seviyorum seni. Isırdığım elmada yok, sığındığım dünyada yok. Okuduğum romanda, savurduğum dumanda, çalışma masamda, kalemimde yok tadın. Kırklarımız karışık seninle, defalarca ödettirildik. Hatırlasana kaç kez yasaklandı yollarımız. Kaç kez olduk dönüştük birbirimize. Sırlardan süzülüp bal dolu petekler yaptık. Taşladık camlarımızı fesleğenli odalarda. 15'imizi büyüttük pamuk ve pirinç içinde. Okuduk şiirlerimizi. Anlamsız kaldı haricimizdekiler. Terlerken ve üşürken, ağlaşırken ve gülüşürken, gelin odalarında annelerimizin, telle duva bezenirken, yiğit korumalarıydık kalelerimizin. Coşku özenirdi, aşk yürünürdü. Kendi ruhumun yalnızlıklarından kovuldum da, kıvrılacak bir baş köşen oldu hep bana. En çok seni vurmuş olsam da yerden yere, en çok düşürmüş olsan da beni tırmandığım duvarlardan, öyle basit ki aslında dişimin kökü, dirseğimin ucusun be. Etim ve kemiğim köpeklere yem olsun ki seviyorum seni.